Merhaba arkadaşlar, ben Çetin Köse. Arkadaşlar bir önceki videomuzda aside atacağımız parçaları sizlere söylemiştim. Onlar şu anda asitte. Görüyorsunuz siyah tortular dibe çöküyor. Şu simsiyah oldu tortular. Plakaya bakın. Bakın arkadaşlar. İşte altını zor yiyor arkadaşlar. Buyurun. Bu gördüğünüz e, sarı sarı trak, e, morlu parça, yeşilimsi parça bu, bu halde oldu. Bakın arkadaşlar, öbür tarafta altını görüyorsunuz. Doğada yapışmış gelmiş üzerine. Zor yiyor bunu asit. Altın e, ile bunda bakır var. Altın ve bakır. E, gümüş e, yok, göremedim arkadaşlar. Şimdi erisin. Tortusunu alacağız. Şöyle kısa bir video çekmek istedim. Bilgi amaçlı. İşte o şeker diye bahsettiğimiz, padişah şeker diye, macunlu şeker diye bahsettiğimiz teller eridi. Öbür siyah e, ucu görüyorsunuz arkadaşlar. O da erimeye çalışıyor. Yani e, bakır eridi gitti arkadaşlar. Bu top olan işte görüldüğü şekil. Plakada görüldüğü şekil arkadaşlar. O ufak yüzüğü de erittim. Altında şöyle bakın. Onda da varmış arkadaşlar. Evet. Bu şekilde sizlere bilgilendirmeye çalışıyorum. Hepinize tekrardan saygı sevgilerimi iletiyorum. İşleriniz güçleriniz rast gelsin. Şöyle bir defa daha alalım. İşte arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Saygıyla, sevgiyle kalın. Bakın siyah, siyah yerleri zor yiyor. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Zamanla o da bitecek. Esenlikler dilerim hepinize.